Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf'un PC versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Okuldaydık, tamam mı arkadaşlar? Oyunu daha şimdi yükledim. Ve gördüğünüz gibi hiçbir 410 yani az önce oynadım bunu. Bir baktım şey vardı. Subway Surf vardı. İşte oynayayım dedim. Neyse. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yani 20 like bekliyorum yani. Niye boş yapıyorsam. Neyse. O zaman oyunumuza başlayalım. Oyun ne oluyor lan? Oğlum oyun kafayı yedi bu arada. Bekle. Hah tamam. Lan niye? Bekleyin arkadaşlar. Oyun kafayı yedi. Ha, düzelmiş lan şimdi. Pardon. Şimdi düzeldi. Oyun fareyle oynanıyor diyecektim ki şey oldu zaten. Oyunda bu olmaya başladı. Şimdi düzeldi. Oyun fareyle oynanıyor. Bir daha demeyeyim yani. Şimdi abi oyun. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum birisi mi? Bir şey diyeceğim, bir dakika. Oyunda bir bug oldu, bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi oyun bug'da kaldı niyeyse. İnşallah bir daha olmaz. Tamam. Şimdi olmadı. Ben de niye bug oluyor ya? Arkadaşlar nasılsınız? Yani sohbet edelim ya, yani böyle şey yapmıyorum ya. Ne oluyor oğlum? Abi durun bir dakika. Oyun eğer şey olmazsa Abi bekleyin. Abi elim bazen şey edebiliyor. Şöyle yapalım mı? Oyun klavyeyle de oynanıyor arkadaşlar. Hem mouse hem de klavyeyle oynanabiliyor. Ama arkadaşlar ezan okunuyordu da hem klavye hem de mouse'la da oynanabiliyor ama arkadaşlar oyunun linkini açıklama kısmına bırakacağım ama abi neyse. Eğer bilgisayarınız varsa bunu indirin arkadaşlar ya. Telefonunda zaten vardı da. Evet, en sevdiğim şey. Oldu. Bazen oğlum bak. Oğlum ne oluyor? Hiçbir fikrim yok ya. Oyun eğriliyor diyecektim ki niyeyse elim bir yerlere mi çarptı, ne oluyor? Ah! Ne yaptım lan? Ben eğilmedim. Ay. Oyun mouse'la oynamak çok zor ya. Ya bak elim bir yere değiyor sürekli ya. Karşım geldi. Oyun bayağı hızlandı ha. Aklım bayağı karıştı bu arada. 7 tane şey gelmiş. Bakalım ne gelmiş. Oo.
Bu arada arkadaşlar olay şu. Görevleri yaptıkça şey olun. Oğlum bunun animasyonları farklıymış lan. Vay be. Şimdi arkadaşlar bazıları 200. Oha oğlum. Şimdi kaykayımızı arttırabiliriz. Kaykay. Bu 3 tane neydi? <gasps> Lan. Oğlum bütün şeyimi boşa harcadım bu arada. Neyse biraz daha kasalım. Abi bütün şeyimi kaykay niye bastım ki şimdi? Bu arada arkadaşlar yarın ne çekeyim? Ay 15 tatilinde de video çekecektim de çekemedim. Ha bu arada 15 tatil demişken arkadaşlar 15 tatilde neler yaptınız? Yorumlara yazın. Bu günün sorusudur. Bu arada sesim az geliyor olabilir bu arada. Çünkü ağzımla ne alaka? Oğlum ben niye boş yapıyorum ya? Ellerimle şey yapıyorum ya, böyle ağzımı kapıyorum. O yüzden ses gelmeyebilir. Evet, en sevdiğim şey geldi. Şimdi arkadaşlar 1000 puan, 1000 para yapabilir miyiz acaba? Abi bak elim başka bir yere değiyor ya. Abi kesin beğeni gelmeyecek bu videonun. Abi düşünsene şeymiş. Herkes izliyormuş bu videoyu. Abi göstereyim, bekleyin. Bakın elim şunlara değiyor ya. Şu şeylere, buna bazen değiyor bak, bunlar açılıyor. Hey yarabbim ya Resulallah'ım ya. Neyse. Bu arada Pickup 2 super şey gelmiş. Pickup 2 super. Ne ki bu? Abi full screen alsam şey olur mu acaba ya? Olmazsa zaten keseceğim.
Abi. Fareyle oynamak bayağı zormuş ya. Full screen alacağım, bekleyin. Abi kasıyor mu ne ya? Bekleyin arkadaşlar, bir deneme yapacağım. Sadece deneme. Videoyu sonlandıracağım bir 5 dakika. Oğlum sesim nasıl geliyormuş lan benim? Bakın. Aa! <laughs> Neyse. Az sonra geliyorum. Bir deneme yapıp geleceğim full screen'de. Tamamdır arkadaşlar, çözdüm. Birinci kamerayı alınca şu olunca olmuyormuş. Full screen alınca olmuyormuş. Normalde pencere modunu alınca, yani ben pencere modundaydım. Şimdi full screen'i aldım. Abi fareyle oynamak çok zor abi ya. Tamam. Bu görev de tamam. Allah dur. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Tamam, birinci kutumuzu aldık. Düşünsene 1000 yapıyormuşuz arkadaşlar. Düşünsenize. Ne yok. 1 milyon skor yaptığımızı düşünsenize. Kardeşim sen mi geldin? Abi. Arka. Bekleyin arkadaşlar ya. Oh. Oğlum kesin öldük bu arada. Git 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 git. Oh oh oh, çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Bu arada arkadaşlar YouTube'da eski olmuş. Subway Surf'ın, yani Subway Surfers'ın ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, şu an aa. Oha. <laughs> Ne oldu az önce? Oo, bak bu iyiymiş. Tamam arkadaşlar, paramı harcamayacağım. Abi bu ne ya? Bekleyin.
Aha, ses geliyormuş çünkü farklı bir müzik şey oluyor sanırım. Neyse. Abi 7 tane ne var yani? Aa, jetpack bu arada şeymiş lan. Şunu alalım mı? Hit Blast 1000. Oha. Olunabilir bu arada. Ben 3-4 tane, hatta dayanamadım 5 tane alalım. Tamam, 35 paramız var, mükemmel. Kullanacağız. Woo! Harika. Farem küçük mü acaba benim ya? Fare imlecimi dursana. Yok. Woo! Woo! Dediğim gibi arkadaşlar Oha. Oha. Lan. Yani dediğim gibi arkadaşlar oyunu açıklamalar kısmına bırakacağım. Ben de YouTube'dan şaka yaptım ya. Okuldan gördün mü? Yani ne diyorsun? Bu arada arkadaşlar bunun devamını çekeyim ya. Çekeyim bence. Hem kasılırız. Yani siz istersiniz tabii. Eğer bu videoya 20 like gelirse. Bu arada arkadaşlar yarışçı arazi videosuna 20 like geldi. Atsam mı atmasam mı ya? Bu videodan sonra atayım ben. Atsam mı? Atayım ya, atayım. Atayım abi. Şimdi takipçilerine şey olmasın. Abi şu fare olayını çözdüm mü oldu bu iş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben liseliyim. Ay! Eyvah. Abi bir şey diyeceğim. Az önce ne yaşandı bu arada? Tren bug'ı yaşandı az önce. Ne olacak? Niye arkana? Arkana biri mi var yoksa? Gece 3'te oynarsak ne olur? Neyse. Bu Heat Blast'ı kullanmayacağım abi. Heat Blast mıydı neydi? Onu hemen kullanmayacağım. Bu videodan sonra çeksem mi yarışçı arazi videosunu ya? Kalkanı kullanalım. Oha! Hızlandık gibi lan. Bu arada arkadaşlar bu neydi onun adı?
Bu kaykayın skinleri yok. Haberiniz olsun. Sonra demeyin ay bu kaykayı nasıl hızlandırıyoruz falan diye. Kaykayı hızlandıramıyorsunuz arkadaşlar. Sadece karakteri alabiliyorsunuz. <laughs> Ya iyi ki telefonda güncelleme gelmiş yani. Benim niyeyse şöyle cisim var. Bir de neyse söylemeyeyim şimdi. Ayıp. Şey yapayım lan. Bekleyin. Bekleyin. Bir kameramı açacağım. Bekleyin. Hay babayın buradaymış lan. Bu arada karanlık ışığı açayım mı? Ne yapayım? Osurayım mı?
Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım?
Bekleyin abi. Bekleyin. Tamam. Ne lan bu? Pencere yakalama mı? Ha. Anlıyorum bu. Pencere yakalama vardı şimdi. Görüyorsunuz ya. Kamera arkası çek. Pencere yakalamayı silelim bakalım. Sil kankacık. Sil kankacık. Arkada kalmışlar neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi abi. Bu yaşanmadı. Hediye kutusu gelmiş. Ve 600 coin gelmiş. Gözlerim yaşardı. Kaç dakika oldu lan bu? Neyse. Devam abi. Abi gizemli kutu açtıktan sonra videoyu devam ettirmesem abi ya. Sonra affedersiniz de boku çıkıyor. Abi keşke Sheet Blast kullansaydım ya. Yavaş yavaş. Abi oyun fareyle oynanmıyor ya.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse yani devamını çekerim istiyorsanız. Belki değil. Abi. Ben şu an niye öyle hissediyorum anlamıyorum ki. Neyse. Abi benim bu botların süresini arttırmam lazım. Bu bonusların şeyini süresini arttırmam lazım. Huh! Oğlum bu ne lan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi bayağı hızlandı bu arada. Uuu. Elektrik direğine çarptım. Böyle bir görev vardı bu arada Subway Surf'ta. 5 tane elektrik direğine çarp diyecektim. Bayağı hızlandı bu. Bu bayağı hızlandı abi. Oha, 1000 coins vardı. 1000 coins vardı. Bu videoyu burada sonlandırsak mı ya? 11 ne abi lan? Bu neymiş abi? <laughs> Ne? Sen ciddi olamazsın bro. 1 milyon skor mu yapacağız? Aldım abi. Bunu da deneyeceğim. Videoyu bitireceğim. Huu! Oha. 1 milyon skor mu geliyor? Gelmiyor. <laughs> Oyun yine yavaş. Neyse biz burada ölelim. Eğer arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı, yani 20 like bekliyorum yani ben. Hedefim değişmezdi. Abi ben niye boş yapıyorsun? Jake ne yapıyor biliyor musunuz? Gel gel yapıyor yani böyle gel yapıyor. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
Anyways, I hope you get this, man. Hit me back.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
It's the chat. Truly yours, your biggest fan.
Hoşçakalın.
It's Stan.
Bye bye.
The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. Even if I could.